Sık unutulan beş hijyen bölgesinden bahsedeceğim. Birincisi dil yüzeyi. Dil fırçalayan kaç kişi <laughs> lütfen el kaldırsın. Açıkçası ben bile dil fırçalamaya eriniyorum. Ee, zor geliyor. Dil bölgesi mutlaka dil fırçalamayla dildeki bakterilerin sayısının azaltılması gerekiyor. En sık unuttuğumuz hijyen bölgelerin başında geliyor. İkincisi göbek deliği. Göbek deliği biraz daha içeri doğru oyuk ve kıvrıntılı bir yapıya sahip olduğu için bakterilerin üremesi açısından güzel bir ortam oluşturuyor. İşte çeşitli pamuklu atletlerin ve kıyafetlerin de içeriye birikmesi bazen olabiliyor. Bazı insanlardaki anatomik yapıdan dolayı. Mutlaka banyoda orayı da temizlememiz gerekiyor. Üçüncü bölgesi ayak parmak araları. İnsanlar bazen duş alırken bu bölgeye yeteri kadar hijyen göstermeyebiliyorlar. Mutlaka ayak parmak aralarımızı teker teker temizlememiz gerekiyor. Dördüncü bölge boyun bölgesi. Boyunda çok fazla çevresel kirliliğe maruz kalıyor. Yüzümüzü toniklerken boynumuzu da aynı pamukla tonikleyip yine boynumuzu banyo esnasında güzelce özellikle ense kısmını yıkamamız gerekiyor. Çok sık yağlanan bölgelerden de bir diğeri. Son olarak da kulak arkası, yine kulak içi ve kulak arkası oldukça sık unutulan hijyen bölgeleri arasında yer alıyor. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa altıncı olarak ekleyebilirsiniz. Yorumlarda görüşürüz.